Sonraki son durumunu sizlerle paylaşmak istedim. Kısa bir video olacak. Su kısım geçen sene ekmiştim. Karşı kısmı geçen sene ekmiştim. Burada yapay çim vardı. Odaklamıyor. Ben elimi çekeyim. Yapay çimi kaldırdım ve oraya da normal çim tohumu ektim geçen hafta. Bir hafta sonunda gördüğünüz gibi boy verdi. Ara ara boşluklar var. Onlar da yavaş yavaş çıkacaklar. Güneş görmedi bu hafta. Hollanda biraz serindi. Güneşi gördüğü zaman onlar da canlanacak. Son durum bu.